Allah'ın yarattığı dört büyük melek İslam inancında önemli bir yere sahiptir. Bu melekler Cebrail, Mikail, İsrafil ve Azrail'dir. Her birinin farklı görevleri ve rolleri vardır. Ancak her birinin mistik özellikleri ve gizemli yönleri de İslam geleneğinde geniş bir şekilde ele alınır. Bu videoda dört büyük meleği, cinlerin meleklerin savaşını ve meleklerin yaşadığı yerleri ve cinlerin meleklerle olan büyük savaşından bahsedeceğiz. Cebrail Allah'ın vahiy meleğidir. Peygamberlere Allah'ın emirlerini iletmekte görevlendirilmiştir. En çok bilinen rolü Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Kur'an'ı vahyetmesidir. Cebrail'in aynı zamanda kutsal metinlerde görüldüğü anda etrafa nur saçtığı, tüm bedenini kaplayan kanatlar olduğu ve devasa bir heybetle göründüğü anlatılır. İnsanlar arasında en büyük gizemlerden biri Cebrail'in Allah ile olan iletişiminin tam mahiyeti ve Allah'ın ona verdiği bilgilerin derinliğidir. Bazı İslam alimleri Cebrail'in Allah'ın sonsuz bilgisinin bir yansıması olduğuna inanır. İslam literatüründe Cebrail'in gözlemlediği rivayet edilen olaylar insanları korku ve hayranlıkla doldurmuştur. Bazı mistik öğretiler Cebrail'in melekler arasında en kudretli varlık olduğunu ve her ne kadar insan formunda görünebilse de asıl suretinin insan zihninin kavrayamayacağı kadar muazzam olduğu iddia edilir. Cebrail ile karşılaşmak bir insan için ruhani bir dönüm noktası olabilir. Hatta birçok hadis Cebrail ile karşılaşan insanların dehşete kapıldığını, bazen bilincini kaybettiğini söyler. Mikail aleyhisselam. Mikail doğa olayları ve rızık dağıtımıyla görevlendirilmiştir. Allah'ın emirleri doğrultusunda yağmurları yağdırır, bitkileri yeşertir, yerin altındaki madenleri ve diğer kaynakları insanlara sunar. Mikail güçlü ve kuvvetli bir melek olarak bilinir ve Allah'ın rahmetini simgeler. Ancak Mikail'in derin bir gizemi vardır. Çünkü tabiatın ardındaki düzen ve güçler onun ilahi görevleri arasında yer alır. Kutsal metinlerde Mikail'in kozmik düzenin başındaki meleklerden biri olduğu, evrenin dengesini sağlayan kuvvetler arasında yer aldığı anlatılır. Bu düzen insan zihninin kavrayamayacağı kadar karmaşık ve büyüktür. Allah'ın emirlerine uyarak doğadaki her bir detayı kontrol etmekte, evrenin her köşesindeki değişimi yönlendirmektedir. Bu sebeple Mikail kozmik bir sırra sahiptir ve onun işleyişini tam anlamak insan için imkansızdır. İsrafil aleyhisselam. İsrafil kıyametin kopuşunu haber veren melektir. İsrafil'in kıyamet gününde sura üflemesiyle tüm canlılar ölecek ve tekrar sura üflemesiyle dirilecektir. İsrafil'in surundaki gizem çok derin bir sır olarak kabul edilir. İslam literatüründe surun ne olduğu, nasıl bir ses çıkardığı ve bu sesin tüm evreni nasıl etkilediği hakkında pek çok teori vardır.
Rivayetlerde İsrafil'in surunu ağzına götürmeye her an hazır beklediği, Allah'ın emrini beklediği söylenir. Surun boyutları ve gücü tafsir edilen şekliyle evrenin tamamını sarabilecek kadar büyüktür. Onun üflemesiyle yaşam sona erecek ve evrensel bir dönüşüm başlayacaktır. Bu olayın kozmik boyutu insanları derinden etkileyen, hatta dehşete düşüren bir kavrayışla karşılaşmalarına neden olur. Çünkü bir anda her şeyin yok olacağı ve sonsuz bir hayatın başlayacağı bir anı temsil eder. Azrail aleyhisselam. Azrail ölüm meleği olarak bilinir ve ruhları bedenlerden alarak onları ahirete götürmekle görevlidir. Azrail insanların ölüme karşı duyduğu korku ve gizem duygusunun odak noktasıdır. Her ne kadar görevini Allah'ın emriyle yerine getirse de ölümün insanoğlunun en büyük bilinemeyeni olduğu göz önüne alındığında Azrail'in rolü çok derin ve ürkütücü bir gizem taşır. Azrail'in ölüm anında ruhları çekip çıkarırken gösterdiği yaklaşım kişinin imanına bağlı olarak değişir. İmanlı birine huzur içinde gelirken inançsız birinin ruhunu zorla çıkarabileceği söylenir. Bu durum Azrail'in insanlarda büyük bir korkuya sebep olmasına neden olmuştur. Bazı anlatılanlarda Azrail'in çok yüzlü olduğu ve aynı anda milyonlarca ruhu alabilecek kudrette olduğu belirtilir. Cinler İslam inancına göre ateşten yaratılan varlıklardır ve meleklerden farklı olarak iyi ve kötü olabilirler. İyi cinler meleklerle birlikte Allah'a itaat ederken kötü cinler, özellikle iblis ve onun soyundan gelenler, meleklerle sürekli bir çatışma içindedir. İslam mitolojisinde en bilinen melek cin savaşı Allah'ın insanı yaratma kararının ardından başlar. İblis Allah'a karşı gelir ve insanın secde edilmesine karşı çıkar. İblisin bu isyanı cinler arasında bir fitneye neden olur ve bazı cinler meleklerin yanında Allah'ın emirlerine itaat ederken diğerleri iblisin yolunda gider. Cinler melekler arasındaki savaş metafizik bir boyutta gerçekleşir. Kur'an-ı Kerim'de cinlerin insanların gözünden gizlenmiş olduğu bildirilmiştir. Ancak melekler ve cinler insanlara görünmeden kendi aralarında büyük savaşlar verirler. Bu savaş iyilik ve kötülük arasında ebedi çatışmanın bir yansımasıdır. Cinlerle meleklerin savaşı sırasında melekler Allah'tan aldıkları saf nur ile cinleri alt ederler. Meleklerin saf enerjisi cinlerin karanlık doğasıyla tezat oluşturur. Meleklerin en önemli savaşçıları arasında baş melek yer alır. Cebrail bu savaşların en ön saflarında yer alırken Mikail de kozmik dengenin korunması için cinlerle mücadele eder. İsrafil ve Azrail de bu savaşlara farklı görevler dahil olur. İsrafil'in suru cinlerin hüküm süreceği günün sonunu haber verirken Azrail de kötü cinlerin ruhlarını alır. Meleklerin yaşadığı yerler konusunda İslami öğretilerde çok fazla bilgi verilmemekle birlikte genel kanaat onların gökyüzünde Allah'ın katında yaşadıklarıdır. Meleklerin her biri Allah'ın farklı bir boyutunda görev yapar. 7. gök Cebrail'in en çok vakit geçirdiği yerdir ve Allah'ın arşına en yakın olan göklerden biri olarak bilinir. Mikail ise daha çok dünya işlerini düzenlemekle görevlidir. Bu nedenle onun daha dünya düzenine yakın bir boyutta görev aldığı düşünülür.
Bazı İslami mistik öğretiler meleklerin insanlara görünmekle birlikte dünya üzerinde de sürekli hareket ettiklerini söyler. Meleklerin kozmik düzenin bekçileri olduğu, galaksilerin hareketlerinden dünyanın çekimine, atom altı parçacıkların düzenine kadar her şeyi kontrol ettikleri ileri sürülmüştür. Bu meleklerin evrenin görünmeyen efendileri olduğunu gösterir ve bu düzenin gizemi insanları hayrete düşürür. Kur'an'da can kelimesi cinlerin atası anlamında kullanılır. Bu kullanım Hz. Adem'in yaratılışıyla ilgili anlatımlarda ortaya çıkar. Allah'ın Hz. Adem'i kuru balçıktan ve canı ise dumansız saf ateşten yarattığı belirtilmiştir. Cinler de dumansız bir ateşten yaratıldı. Rahman 55 ve 15. Bu ayet cinlerin ve atalarının ateşten yaratıldığını vurgulayan temel referanslardan biridir. Burada can kelimesi cinlerin atası anlamında geçer. Ayrıca Hz. Ayşe'den rivayet edilen bir hadiste bu durumu destekler. Resulullah canın saf ateşten yaratıldığını bildirmiştir. Kur'an'da can kelimesi cin türü genel olarak ifade etmek için de kullanılır. Cinler insan gibi irade sahibi varlıklar olup görünmeyen aleme mensuptur. Kur'an'da cennet tafsirleri sırasında cinlerden bahsedilir. Oralarda, cennetlerde daha önce hiçbir insan ve cin eli değmemiş huriler vardır. Rahman 55 ve 56. Bu ayette can kelimesi doğrudan cin türünü işaret etmektedir. Cennet tafsirlerinde insan ve cin gibi yaratıkların oluşmadığı, bozulmamış temiz hurilerden bahsedilmektedir. Kur'an'da can kelimesinin üçüncü bir anlamı da yılan olarak kullanılmasıdır. Bu Hz. Musa'nın asa mucizesi ile ilişkilidir. Allah'ın Hz. Musa'ya verdiği mucize asasının bir yılana dönüşmesi olayıdır. Kur'an'da bu olaydan bahsederken can kelimesi yılan anlamında geçer. Asanı at, derhal o küçük bir yılan gibi hareket etmeye başladı. Neml 27 ve 10. Cinler yaratılıştan sonra Muhyiddin İbni Arabi'nin tafsirine göre 4020 yıl geçmiştir. Bu süre boyunca cinler Allah'a itaat etmiş ancak zamanla isyana düşmüşlerdir. Bu isyanın temel nedeni cinlerin ateşin karanlık kısmından yaratılmış olmalarıdır. Ateşin bu karanlık kısmı kibri ve isyanı sembolize eder. Bu yaratılışla birlikte cinler itaat etmekten uzaklaşıp kibirlenmişler ve Allah'ın emirlerine karşı gelmeye başlamışlardır. Hülyânis ve isyanın başlangıcı. İlk dönemde cinlerin başında Hülyânis adlı bir lider getirilir. Allah ona yeni bir şeriat verir ve cinler bu şeriata ilk başta itaat ederler. Ancak uzun bir süre geçtikten sonra cinler yine isyana kapılırlar. Bu isyanın ardından Allah onların kibirli olanlarını cezalandırır ve helak eder. Yine de doğru yolda kalan zayıf cinler kurtulurlar ve hayatta kalırlar. Bu cinlerin tarihindeki ilk büyük isyan ve cezalandırma dönemidir. Buradaki şeriattan bahsettiğimiz o kısım Allah'ın kanunları ve hükümleridir. Şeriat denince bunu anlayın.
İkinci devir: Halet ve kibrin tekrarı. Allah cinlerin başına bu kez Halet adında bir lider getirir. Bu dönemde de cinler başlangıçta itaat ederler. Ancak uzun bir zaman geçtikten sonra tekrar kibirlenir ve isyan ederler. Halet döneminde de Allah'ın gazabı üzerlerine iner ve kibirli olanlar cezalandırılır. Yine Allah'ın yolunda gidenler kurtulurlar. Bu da ikinci bir isyan ve cezalandırma sürecidir. Üçüncü devir: Hamüs ve iyiliği emretme. Üçüncü devire gelindiğinde cinlerin başına Hamüs adlı biri geçer. Hamüs cinler arasında en iyilerindendir ve hayatı boyunca iyiliği emredip kötülükten sakındırma ilkesine bağlı kalır. Ancak Hamüs'ün ölümünden sonra cinler yine eski yollarına dönerek isyan ve fesat yoluna saparlar. Bu da üçüncü büyük sapkınlık ve cezalandırma dönemini getirir. Dördüncü devir: İblis ve meleklerin müdahalesi. Dördüncü devirde cinlerin isyanı doruğa ulaşır ve Allah'ın gazabı nihayet son bulur. Melekler Allah'ın emriyle cinlerin üzerine gönderilir ve isyan eden cinlerin büyük bir kısmı öldürülür. Hayatta kalan cinler adalara, harabelere ve uzak yerlere kaçarak saklanırlar. Bu dönemde henüz buluğa ermemiş genç cinler esir alınır ve bu esirlerden biri de İblis olur. İblis bu aşamada henüz isyana düşmemiş genç bir cin olarak melekler tarafından alınır. İblis bu süreçte meleklerle birlikte yaşamaya başlar ve Allah'a büyük bir sadakatle ibadet eder. İblisin melekler arasında yükselişi daha sonra Hz. Adem'in yaratılmasıyla birlikte onun kibirlenip isyana düşmesine ve insanlığa karşı olan düşmanlığının başlamasına neden olur. Ancak iblisin melekler arasında yükselişi ve ardından gelen düşüşü cinlerin tarihindeki en dramatik olaylardan biri olarak kabul edilir. Bu rivayet cinlerin yaratılışından itibaren birkaç nesil boyunca Allah'a itaat ettikleri ancak her defasında tıpkı insanoğlu gibi kibirlenip isyana düştükleri ve nasıl bize Kur'an'da kavimlerin helak olduğunu ayetlerle anlatıyorsa Allahu Teala, aynen İbnül Arabi'nin kitabında da geçen cinlerin sonuyla ilgili, nasıl yok olduklarıyla ilgili ve nasıl isyana ve nasıl kibre düştüklerini bize çok güzel bir şekilde açıklıyor. Bu videoda cinlerin, meleklerin nasıl yaratıldığını, birbiriyle nasıl savaştıklarını ve halen bu savaşın nasıl devam ettiğini az çok size elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım. Diğer bir yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.